Efendim, Azerbaycanlı bir avukat ofisini mini bir müzeye çevirdi. Gezdiği 80 ülkeden 90'ın üzerinde cübbe topladı. O avukat bunları ofisinde sergiliyor. Azerbaycanlı Kamandar Nasibov'un ofisinde bir de deniz kabuğu koleksiyonu var.
Her biri farklı desen ve kumaşa sahip. Hepsi de bulunduğu ülkede adaleti temsil ediyor. Azerbaycanlı avukat Kamandar Nasibov'un cübbe koleksiyonu göz dolduruyor.
Kamandar Nasibov 1993 yılından bu yana Azerbaycan'da avukatlık mesleğini icra ediyor. Ancak Nasibov sadece avukat değil, aynı zamanda bir koleksiyoner ve birçok alanda koleksiyonu bulunuyor. Onlardan biri de cübbe koleksiyonu.
Azərbaycandan başqa bu deməli kontekstdə olan deməli kolleksiyalar yoxdur. Var təxminən 60 neçə cübə biz bildiyimizə görə Fransada. O da yalnız avukatlar cübbəsidir.
Koleksiyonda Amerika'dan Asya'ya, Afrika'dan Avrupa'ya neredeyse tüm kıtalardan cübbeler yer alıyor. Türkiye'ye ait avukat, hakim ve savcı cübbeleri de baş köşede sergileniyor. Nasibov şimdiye kadar 80 ülkeden 90'ın üzerinde cübbe topladı. Hedefi dünyanın tüm ülkelerinden cübbeleri koleksiyonuna katmak. Azerbaycanlı Nasibov'un mini bir müzeye çevrilen avukatlık ofisinde farklı ülkelerden irili ufaklı 5000'i aşkın deniz kabuğu da bulunuyor.